Artık bu toplumda başörtülü polisler var, jandarmalar var, hakimler, savcılar var. Başörtülü artistler, mankenler var. Başörtülü sanatçılar, programcılar var. Başörtülü modeller, sinema yapımcıları bile var. Dünyaya tutunup ahireti bırakan kızlarımız var. Fakat başörtülü kadınların çalışabileceği alanları belirten bir fıkhımız yok. Başörtülü kızlarımızın tesettür ahlakı yok. Başörtülü kızlarımızın artık tevhid şuuru yok. Başörtülü kızlarımız evlatlarına artık annelik yapacak vakitleri yok. Evde kocalarına hizmet edecek itaatleri de yok, takatleri de yok. Çünkü onlar artık para kazanıyorlar. Artık severek çalışıyorlar. Artık sekreterdirler, kasiyerdirler, hizmetçidirler. Evlerinde kraliçe olmaları gerekirken artık dışarıda gönüllü hamallardırlar. El alemin işini yapmaktan, kendi evlerinin işini yapmaktan artık acizdirler. Artık kapitalist düzenin makasları arasında ince ince kesilmektedirler. Ve buna da razıdırlar. Özgürlük hayalleriyle çağdaş köleliğe de razıdırlar. Evet, bütün mücadele başörtüsü içindi. Başörtü mücadelesi kazanıldı. Fakat örtünün altındaki başlar ve zihinler kaybedildi. Bil ki ey başörtülü kardeşim, Allah senin başındaki örtüyü bir ayet yaptı. Cenneti annelerin ayaklarının altına koydu. Ev kadına saraydır. Kadın kendi evinde bir sultandır. Kadinsizlaşan evler toplumdaki en büyük yaradır. Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve karne fi buyutikunne ve la teberracne teberrucel cahiliyetil ula." Evlerinizde oturun. Önceki cahiliye dönemi kadınlarının açılıp saçıldığı gibi siz de açılıp saçılmayın Allahu Teala buyurdu. Ahzab otuz üçüncü ayette. Elhamdülillah ki bu Allah'ın sözüdür, bu ayettir. Eğer bu sözü bizim gibi insanlar deseydi, kim bilir insanlar acaba bizim için ne derdi? Bugün toplum, kapitalist düzen kadınlarımızı öyle bir hale getirdi ki bu kapitalist düzene göre kadın illa dışarı çıkmalıdır. Evinin bütün kapıları mutlaka sokağa açılmalıdır. Kadın az doğurmalı, ekonomik özgürlüğü elinde olmalı, kocasına da asla güvenmemelidir. Ya kocası onu bırakırsa, ya onu boşarsa diye kadın hep tetikte beklemelidir. Bugünkü kapitalist düzenin anlayışına göre. Subhanallah. Sabahın ayazında Kadıncağız düşüyor yollara, çocuğunu bırakıyor bakıcıya veya kreşe. O çocuk annesine en muhtaç olduğu bir dönemde gözü yaşlı bir şekilde akşama kadar annesinin yolunu bekliyor. Akşama kadar o annesinin yolunu gözlüyor. Annesi akşam eve geldiği zaman o yavru ağlamakla kendi annesine sarılıyor. Bu kadınlar keşke bir bilseydi kendi evlatlarından da ne kadar büyük bir zulüm ettiklerini. Çocuğun sevgiye en muhtaç olduğu dönemde anne şefkatine uzak kalmaları. Sabah namazına giderken otobüs duraklarında bazen tir tir titreyen kadınlar görürüm. Tir tir titreyen kadınlar. Ve gerçekten hayretle bakarım. Acaba senenin alt, haftanın altı günü, senenin yaklaşık on ayı onları çalışmaya mecbur eden nedir? Eğer gerçekten çalışmaya mecbursa bir kadıncağız, İslam onun çalışmasına müsaade etmiştir. Şeriat ölçüsünde, helal dairesinde. Evlerinizde oturun ayeti kardeşlerim bugün birçok kadının duymak bile istemediği bir ayettir artık. Birçok kadın bu ayeti duymak bile istemiyor. Modern köleliğin adını bugün ekonomik özgürlük diye koydular. Zulmü süslediler, püslediler. Olmazsa olmaz gösterdiler. Kadının fıtratına ters, bedenine ağır gelen işleri yapmayı kadınlara hoş ve tatlı gösterdiler. Uygun şartlarda dediğim gibi kadın tabii ki çalışabilmeli, okuyabilmeli ama kendi dünyası için ahiretini terk etmemelidir. Bir erkek gibi ve erkek kadar çalışmamalıdır. Bir erkeğin görevini üstlenmemelidir. Allah'ın onun için uygun gördüğü bir fıtratını bozmamalıdır. Evet, hem kariyer yapacak bir kadın, hem iyi bir iş kadını olacak, hem iyi bir anne olacak, hem iyi bir eş olacak. Bunlar asla bir arada yürümeyecek kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu uçsuz bucaksız cenneti annelerin ayaklarının altına sermişken bundan fazlasını beklememesi lazım bir kadının. Rabbimiz şöyle buyuruyor sizin için, kadınlar için. Ey hanımlar! Eğer Allah'tan korkuyorsanız yabancı erkeklere karşı kırıtarak konuşmayın. Sonra kalbinde şehvetten dolayı hastalık bulunan kimse o kişide size karşı bir arzu, bir istek uyanabilir. Güzel, ölçülü ve ağır başlı söz söyleyin. Ahzab suresi otuz ikinci ayet. Zaruretten dolayı kadın sokağa çıkması gerekiyorsa bu konuda kadınlara izin verilmiştir. Fakat iffetini koruması lazım. Başkalarının onlarla meşgul olmaları için başkalarının kalbini avlamaması lazım. Bileziklerini, mahrem yerlerini, edep yerlerini tam bir ciddiyetle koruması lazım. Erkeklerle karşı konuştuğu zaman tam bir vakar ve ciddiyetle konuşması lazım. Allah'ım sen kadınlarımıza merhamet et. Allah'ım bizi bu derin gaflet uykusundan uyandır. Allah'ım sen bize acı. Senden başka sığınacağımız yoktur. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.